Ne? Siz ne söylüyorsunuz? Böyle bir şey nasıl olabilir?
Ne demek nasıl olur? Siz ne söylemeye çalışıyorsunuz? Benim kızım yalan mı söylüyor? Bakın, Sultan benim kızımı güpegündüz kaçırdı. Onu güpegündüz kaçırdı dedim size. Siz polissiniz. Peki ne yapıyordunuz? Ya kızımın başına bir şey gelseydi?
Yemin ederim. Öyle bir şey olsaydı şehrin gördüğü en büyük partiyi düzenlerdi.
Bakın, ben sizin endişelerinizi anlıyorum. Ama Bayan Kundra'nın bu anlattıkları ne yazık ki pek de mantıklı değil. Kendisi şu an çok zor bir süreçten geçiyor. Bunun ben de farkındayım. Şu an zihinsel olarak stres altında. Düşündükleri gerçek değil, bir tür yanılsama. Ama normal karşılamak lazım. Her insan yaşadıklarından sonra böyle olur.
Bay Joshi bir dakika. Siz ne demek istiyorsunuz? Ben deli miyim yani? Gündüz vakti Sultan'ın hayalini mi gördüm?
Hanımefendi, ben öyle bir şey demek istemedim. Ama bu şekilde düşünmekten başka çaremiz yok. Sultan hakkında söyledikleriniz bize göre doğru değil. Sizin Sultan için işaret verdiğiniz anda ekibim onun peşine düştü. Yakalayıp tutukladılar. Ama sonra onun Sultan olmadığını öğrendik. Bu konuda oyuna gelmişler. Soruşturmaya başladığımız anda o adamın bizi kandırmaya çalıştığını fark ettik. Güya bir balıkçıyı soymaya kalkmış, derken polisi görünce kaçmaya kalkmış. Ama biraz zorladık ve farklı bir hikaye anlattı. Arkadaşlarıyla birlikte sizin olayınızı gazetelerden okumuş. Sonra kendi aralarında bir iddiaya girmişler. Telefon numaranızı bir yerlerden bulup sonra da Sultan diye sizi aramışlar. Bayan Kundra, lütfen bizi de anlamaya çalışın. Belli ki yanılmışsınız.
Ben değil, asıl yanılan sizsiniz.
Madhu...
Bay Joshi, bakın ben doğruyu söylüyorum size. Sultan'ı gördüm, onunla konuştum. Şu an karşımda durduğunuz gibiydi. Kendi gözlerimle gördüm. Lütfen bir şey yapın. Anne, bir şey yap. Yoksa onlar, anne, o Arke'yi öldürecek, ne olur durdurun onu.
Madhu, senin güzel hatırın için Sultan'ın hala hayatta olduğunu kabul ettik diyelim. Üstüne onunla görüştüğünü de. Hem de bir kere de değil, iki kere. Ben yine de bir şeyi pek anlayamıyorum. Ona iki kere gidip görüşmene nasıl izin verdi? En büyük düşmanını en zayıf noktasından yakalamışken neden bıraktı? Madhu ne düşündüğünü çok merak ettim. Sultan gibi zeki bir adam böyle bir hatayı göz göre göre yapar mı hiç? Ondan gitmene izin verirse onu herkese ifşa edeceğini düşünemedim. Polisler durumu öğrenecek. Arki'yi bırakacaklar. Yani bütün bu gerçekleri birden düşününce hepsi çok kafa karıştırıyor. Peki neden böyle yapsın? Senin bir fikrin var mı?
Bayan Batiye doğru söylüyor. Sultan'ın hayatta olmadığını da bu şekilde kanıtlıyor.
Aa, aman Allah'ım.
Ben, ben bunu neden daha önce düşünemedim ki? Madhu, komiserim. Eğer Sultan Arke'ye zarar vermek ya da onu öldürmek isteseydi yapmaz mıydı sizce? Onu hemen o gün öldürürdü. Arkey onu vurmaya kalkmıştı. Ama onun da yanında silah vardı. O zaman ölümünü neden bu kadar süslemeye gerek duydu hiç anlamadım. Yalan mı?
Evet. Hanımefendi çok haklı. Sultan neden böyle yapmak istemiş olsun ki?
O zaman ben yalan mı söylüyorum ya da yanılıyor muyum? Bakın, inansanız da inanmasanız da bu gerçek değişmeyecek. Anne, bakın komiserim. Sultan'ı eğer durduramazsanız o, o Arke'yi öldürecek diyorum size.
Madhu.
Bunu kendisi söyledi. Anne kendi söyledi, gerçeği söylüyorum.
Madhu, Arke'ye hiçbir şey olmayacak. Allah'a her zaman güveneceksin. Ona hiçbir şey olmayacak.
Anne sen bana inanmıyor musun?
Evet.
<laughs> İnanıyorsun değil mi anne? Söyle bir şeyler yapsınlar anne, ben gerçeği söylüyorum.
Ve ben de sana inanıyorum canım. Ve tekrar söylüyorum, Allah'a inan. Arke'ye hiçbir şey olmayacak, tamam mı?